PamukluHayatlar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırla geldiniz. PamukluHayatlar kanalından hepinize merhabalar. Orta tuş böyle kıpırdatırken sayfaları ya çok fazla çeviriyor ya aşağı indirdiğim sayfayı tekrar yukarıya kaldırıyor. Değişik değişik hareketler yapıyor. Büyük ihtimalle dedim ki telefonun tele, telefonu farenin orta tuşunun kenarında bir optik okuyucu var. Onun önüne kedi tüyü geçmiştir. O yüzden o okumamazlık yapıyordur. Şimdi biraz oyun meraklısı olduğum için biraz pahalı bir fare kullanıyorum. Yani normal farelerden pahalı. Şimdi bu farenin arkasındaki vidalarını söktüm. Bilmiyorum görebilecek misiniz ama şöyle üflesem herhalde görünür. Şurası orta tuşun, yani tekerin yer aldığı yer. Teker burada dönerken eğer bu iki okuyucunun önüne kıl geç-, geçerse sanki sürekli orada bir hareketlenme varmış gibi algılar bu okuyucular. O zaman da ne olur? Bir aşağı bir yukarı hareketlenme yapar sayfaların şeysini. Tekrardan böyle pahalı bir fare. Aa bu fare bozuldu. Ulan, kamera intihar etti. Kamera ikinci kez intihara kalktı. Aa bu fare bozulmuş, yenisini alayım demektense bunu güzelce bir içini temizleyip, yani temizlemek derken tüylerden arındırıp yine bir life hack yapabiliriz. Nedir? Sonuçta var olanı korumak da bir life hack'tir. Yenisini alsak bu sefer cepten yiyeceğiz. Bu da bir life hack videosu olarak geçebilir bizim için. Arkadaşlar şimdi bu farenin içindeki tüyleri de temizleyeceğim. Şöyle göstereyim. Bunu gördüğünüzde anlayacaksınız. Zaten temizleme kısmını çok fazla detaylı bir şekilde göstermeme gerek yok. Bura full kedi tüyü dolu. Bakın beyaz beyaz küçük küçük tüyler. Şöyle inşallah gösteriyordur kamera güzelce. Ya burada küçük küçük tüyler var. İşte bunlar optiklerin önüne geçtiği zaman görüntü mahvoluyor. Bizim yapacağımız olay beş dakikayken on beş dakika oluyor. Lensin önüne de geldi tüyler. Burada birikmiş olan tüyler.
Lensin de önüne geçiyor. Şu tekerin iç mekanizması burada rahatça dönebilsin diye tekerin özel bir yağı var. Galiba gres yağı gibi bir şey. İşlemimiz tamam arkadaşlar. Kedi tüylerinden arındırılmış bir fare topumuz var. Artık fare, artık internet sayfaları yukarı aşağı gereksiz yere kaymayacak. Kediniz tüy döküyorsa farenin içine de kaçması çok kolay olacaktır. Fareniz bozuldu sanıp atıp ondan kurtulmayın. Tekerinin önündeki okuyucuların önüne geçmiş olan tüyleri temizleyin. Bu işten kurtulun arkadaşlar. PamukluHayatlar kanalından bu videomuzda şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.